Adam İskender'i kravatına döktü ya. Başka bir şey yese ne yapacak acaba? <laughs> Allah Allah.
Vallahi.
Allah'ım ya. Abi amma abarttınız ya. Gelecek çocuk şimdi, yeter artık.
Oğlum o nasıl bir kapı kapatışı ya? Kapısı yerden mi büyüdün diyeceğim, o da değil. Nereliydin lan sen harbiden?
Ya abi kapı dediniz de aklıma geldi şimdi ya. Dün akşam var ya çok sinirlerim bozuldu. Gece bizim Serap gelecekti bana. Ben de nasıl olsa yukarı çıkar diye kapıyı açık bırakıp banyoya girdim. Meğerse aşağıdan bırakmamış salaklar. Telefondan aramışlar, diyafondan aramışlar ama ulaşamamışlar güya. Kız yarım saat aşağıda beklemiş. Kapı açık, ben de banyodayım ya. Aramışlar beni sürekli. Ulan bu hırsız değilse benim arkadaşımdır değil mi yani? Telefon numaramı da göstermiş. Bakın aynı numara demiş. Hayır kapıyı açık bırakmıştır, banyodadır kesin bile demiş. Sonra olayı çözdük ama benim aşağı bir inişim var göreceksin. Bir bağırdım bu salak güvenliğe. Radyoyu da hafiften açmışlar. Bir de ne çalıyor biliyor musun? Kederle ızdıraba ben arkadaş oldum. Bir bağırdım çağırdım. Serap da kızmış zaten. Güya güvenliğimizi sağlayacaklar. Ulan biri içeri girse saldırsa bize haberleri bile olmaz ya. Bu salaklara mı güveneceğiz biz Allah aşkına ya? Aptal herifler. Ama baktılar gül gibi efendi sessiz sakin kız. Aşağıda beklettikçe beklettiler tabii. Kendilerini gösterecekler ya. Ulan siz gidin hırsızları sapıkları yakalayın be. Kız yarım saat orada tutmuşlar. Zaten adam olsalar bu işi yapmazlar değil mi yani? Delirdim ya. Resmen delirdim, çıldıracaktım yani.
Dün akşam C N B C'de film seyredeceğim diye bizle sinemaya da gelmedin. İzledin mi bari filmi?
İzleyemedim ya. Dün akşam eve gittim. Yorgunum da biraz. Elbiseleri çıkardım böyle atlet matlet. Bir bira açtım. Tam plazmayı açayım dedim. Bir baktım çalışmıyor. Bizim teknisyen İhsan'ı çağırdım. Kapıyı da açık bıraktım o gelir diye. Sonra uyuyuvermiş.
Abi benim ya. Kapıyı açık unutmuşsun ya. Biraları getir.
Oğlum İhsan ödümü patlattın ya.
Bakma bana öyle bakma. Bir bakışta tanıyamazsın beni. Göremezsin ruhumun gizli derin derin köşelerini göremezsin.
Kapat şunu oğlum ya.
Sen bizim memleketin gurursun abi. Okumuş yazmış adam. Aynı iş yerinde çalışmıyoruz siz bu kızla. Nesini ayarlayamıyorsun ya? Dayanak kapısına seni seviyorum prenses yazak diyorum. O da yanaşmıyor. Nasıl ayarlayacaksın abi sen bu? Ben şu yedi numaraya varayım da. Ayten Hanım var ya. Akşamdan çöpü koymuyor. Sabah tabağa almadın diye lafa söze vardırıyor. Ben geri geleceğim abi. Kapıyı açık bırak. Oğlum o nasıl kapı kapatı? Servet düşmanı mısın sen ya?
Normal kapattım abi.
Bakma bana öyle bakma, bir bakışta tanıyamazsın beni. Göremezsin ruhumun gizli derin derin köşelerini, göremezsin, göremezsin.